Selamlar. Bugünkü konumuz İslamiyet'in ilk şartı olan kelime-i şehadet. Gerçekten tam anlamıyla anlayabiliyor muyuz? Uygulama aşamasında amelde yaşayabiliyor muyuz? Bunları kendimize sormalıyız. Herkes sormalı. Bazı işleri sadece yaptım oldu veyahut da gösteri şeklinde yapmamak lazım. Çok denk geldiğim, karşılaştığım için bunları söyleme gereği duyuyorum. Biz bunları söylememiz lazım. Göz ardı etmek doğru değil çünkü. Şimdi her insan belli görüşü, inancı var. Ama Müslümanım gerçekten diyorsan bunu iyi dinlemen gerekiyor. Bazı şeyleri gerçekten samimi, takvalı bir şekilde yapman lazım. Amelde yaşaman lazım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve ben yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Kelime-i şehadeti getirenler Müslümanlığa ilk adım atmış oldu. Yani ebedi alemde Allah'ın izniyle samimi yaşarsa o dosdoğru yola girmiş oluyor. Bu açıdan çok önemli. Ama gerçekten bizim bunu yaşayabilmemiz lazım. Lafla sözle değil. Ve herkes kendi işine baksın. Çevrem şöyle yapıyor, şunlar şöyle yapıyor deyip, deyip bahanelere de sığınmasın. Çünkü insanların düştüğü bir hata da şu. Devamlı çevresini örnek gösteriyor. Şunlar şunu yapıyor, bunlar bunu yapıyor. Onlar seni ilgilendirmiyor. Sen kendi işine bak. Sen kendin doğru yaşamaya çalış. Ve bir insan düşeceği en büyük hatalardan birisi de birilerine takılı kalmasıdır. Gösteriş yapmasıdır. Senin her anını gören, sana şah damarından yakın, Yüce Allah'ın rızasını aramak istiyorsan gerçekten samimi olman lazım. Beni Ahmet görmüş, Mehmet görmüş bir manası yok. Bunlara fazla takılmayın yani.
İnsanlar biraz hayata ufkunu açarak, biraz geniş açıdan bakmalı. Devamlı aynı işlerle, aynı hatalara düşerek devam etmesi ne kadar bedbaht bir durum. İnsan düşündürüyor gerçekten. Hani dersiniz ya, söylerler hani, insan bir kere hataya düşer, iki kere düşer, üçüncü de hataya düşmesin diye. Ama insanı Yüce Allah'ın verdiği akıl nimeti hataya düşmemesini sağlıyor. İradesi var insanın. Yani niye iki tane hataya düşsün ki? Bunu sormamız lazım yani. Düşünüp anlamalı. O hataları düşmemeli. Batılda gitmek kolay. Mesele o hak yolda gitmek. Ve emin olun, bazı dosdoğru işleri yaptığınızda zor görünse de o kadar kolay ki. Ve insan o kadar mutlu ediyor ki. O ebedi alem için çalışmak. Hayat bir telaş, bir acele. Zamanınızla akıp gidiyor. Her yere koşuyorsun. Ama bu koşturduğun yerler hak yolda olmalı diye düşünüyorum ben. Niyetin her zaman iyi niyet olmalı. Yanlışlardan uzak duracak şekilde. Bunlar laf olsun, torbada olsun diye söylemiyoruz yani. Kendimiz de uygulamalıyız. Kendini yapmadıktan sonra söylemenin bir manası da yok. Adam kötü alışkanlıkları kullanıyor. Siz yapmayın diyor. Ben yapıyorum, siz yapmayın. Ben bu hataya düştüm, sen düşme diyor. Ya bu nasıl bir cahillik ya? Gerçekten ben anlam veremiyorum ya. <laughs> Yani gülesim geliyor. Komik çünkü. Gerçekten. Bir insanın bazı hatalara düşüp de sen yapma demesi ne kadar büyük cahillik. Yani bunları çok iyi düşünmeliyiz. Ben gençken şu hataları yaptım, sen yapma. Ya da şimdi devam ediyor aynı hataları devamlı yapmaya. Devamlı onları yapıyor. Ben işte stresliyim bilmem ne, bahaneleri de hazır. Şimdi onları söylemeyeceğim, gerek yok. Yani böyle işlere girmememiz lazım. Bahane üretmek kolay. Ama o dosdoğru yolda gitmek zor. İnsanlar için niyeyse zor değil aslında. Yeter ki sen o yola girebil. Samimi ol yeter ki. Bakın şunu her zaman söylüyorum. Beni de her an görüyor Yüce Allah. Yaptığım her şeyi biliyor. Bütün niyetlerimi biliyor. Ve herkesin de biliyor. Biz samimi olmalıyız. Bu nedenle söylüyorum.
Bir gün vereceğin o mükemmel hesabı düşün. Bugün değilse de yarın. Herkes düşünmeli. Ömrümüz kısa yani. Şu dünyadaki yaşadığımız ömür belki de ebedi alemde bir gün bile olabilir. Bizim amacımız o ebedi alemde hesabını verecek şekilde yaşamak. Bu dünya bir oyun ve eğlence. Yani hiç hesap vermeyecekmiş gibi yaşama. Hem buranı hem ahiretini kaybedersin. Bu nedenle her zaman vurguladığımız konulardan birisi bu. Sen ebedi alem için uğraş, elinden geleni yap. Gerçekten samimi, dosdoğru ol. Her şeyden önce de amelde yaşamaya çalış. Bunlar çok önemli konular gerçekten. İnsanlar düşünmeli bunlar. Kelime-i şehadeti getirdikten sonra da İslamiyet'in gereklerini yerine getirmeli. Amelde yaşamalı. İnşallah herkes amelde yaşayanlardan olur. Ve bu düsturla devam eder diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.